Ve çok da yani çok da etkili bir e, unsur da değil. E, şöyle diyebilirim. Karl Marx'ın din kitlelerin afyonudur şeklinde bir tespiti vardı Hristiyanlık üzerinden. Bu tespit FETÖ, parantez içinde FETÖ özelinde haklı çıktı. Yani bir kitle din üzerinden nasıl uyuşturulur, nasıl yönlendirilir, nasıl karıncayı incitmem retoriği üzerinden konuşur, sonra da kendi vatanının insanına alnının ortasına silah sıkar. Burada bu, bu böyle bir tablo çizdiğinizde bunun tarifi çok yok. Dolayısıyla bu yapı dini bir cemaat midir, başka bir örgüt müdür gibi bir tanımlama, her türlü tanımlamanın da indirgeyici olduğu kanaat taşıyor. Dini cemaat tanımlamasına kesinlikle katılmıyorum.
Profesör Doktor Mustafa Öztürk hocamız on beş Temmuz Darbe Girişimi panelinde konuşuyor arkadaşlar.
Türkiye'de bu yapının din üzerinden kendini e, takdim etmesinin sebebi Türkiye'nin kendine has sosyolojisiyle ilgili bir durumdur.
Canlı yayın alın.
Türkiye'de din bizim toplumun en güçlü birleştirici yapı taşlarından biri olduğu kadar da en zayıf noktalarından biridir. Yani e, mesela bir general düzeyine gelmiş bir insanın Fethullah Gülen'in bu kadar abuk sabuk ve saçma sapan, akla ziyan iddialarına tamamen bir kesin inançlılıkla bağlanmasının sebebi ne olabilir? Diyelim ki siz bütün zeka enerjinizi e, matematik, fen bilimleri uğruna harcadınız. Öbür tarafınızdaki o duygusal zeka, dini zeka, inanç alanı boş kalırsa oradaki bağışıklık sistemi o kadar güçsüz olur ki ilk gelecek virüs sizi oradan teslim alır götürür. Böyle bir zafiyet de var. Ama e, bu cemaat meselesi üzerinden geçen de bir C N N'deki programa katıldım. Kendisi de hattı zatında adı konulmuş bir cemaatin başı olmasına rağmen fırsat bu fırsat, bu cemaatlerin tamamının kökünü kazıyalım ve bu toplumu bunlardan, bu beladan kurtaralım gibi bir yaklaşım sergilendi. Ee, Sayın İhsan Hocam'ın söylediği, madem yeri gelmiş FETÖ'ye dair bir e, kendi yapısal özelliklerini ben nereye oturtuyorum, onun tarifine geçmeden önce sizin de bu iki sorunuza da geleyim. Bir de bu fırsat, bu fırsat, bu ehli sünnetle de bir hesaplaşalım e, söylemi ortaya çıktı. E, fakat şunu söyleyebilirim, ehli sünnet bu aralar Erken kalkanın kaptığı bir kavram haline geldi. Yani kim onu elinde tutarsa o finish noktasına ilk o varıyor. Evet, iki yönlü de var. Bir ehli sünnet üzerinden kendini akredite etmek isteyen başka bir kanallar var. Bir de bu FETÖ vesilesiyle ehli sünnette de hesaplaşalım diyen kanallar var. Ehli sünnetin evet en sığ, en skolastik yorumuna sahip çıktı bu cemaat. Vakti zamanında. Örnek isterseniz şimdi internet sitelerinden kaldırıldı ama bunların yarı popüler, yarı akademik bir dergileri var. Bu F on altıcı tefsirci var ya, bu hain kaçan şimdi hala bulunamıyor. Aha, tefsirde F on altı hava kuvvetleri ne iş yapar bilmiyorum. Bunların akademide yaptığı çalışmaların derinlik düzeyi de hep şudur. Kur'an-ı Kerim'de patates kızartması, işte tefsirde işte salata gibi bu düzeyde ve genellikle de imece usulü yapılır. Yani tek başına yapılmaz tezler. Bir akşam üç beşi oturur, on beş günde bir tez çıkar. Bu adamların o Yeni Ümit dergilerine bakarsanız en ufak geleneksel sünni yorumun dışına çıkmak, yani ehli sünnet çerçevesinde klasik kaynaklarımızda dayanağını bulsanız bile o kadar agresif bir tepkiye konu olurdu ki. Yani böyle modernizm diyebileceğiniz yok. Sizin telaffuz ettiğiniz tarihselcilik falan, bunlara karşı özel sayılar hazırlandı. O kadar sıkı, gelenekçi, muhafazakar, yani ehli hadis zihniyetiyle eşdeğer bir sünniliği lanse ettiler Türkiye'de. Sebebi neydi? Türkiye'deki dindar kitlenin genel eğilim, din algısını önce analiz ettiler. Bunun üzerinden sempati alanı oluştururken genel kabul gören din yorumu üzerinden yola koyuldular. Yani buradaki sekter, marjinal yorumlardan giderseniz geniş tabanlı bir cemaat sempatisi oluşturamazsınız. Bu noktada Sünnilik kullanıldığı gibi Said Nursi de tepe tepe kullanıldı. Ee, Latif Erdoğan'la diyaloglarında ve sanırım Küçük Dünyam adlı eserde bir yerde bir anekdot var. Bu adamı ben merak ettim. Üstad bildim, tam bilmeye hazırdım ki bu adamın ben Kürt olduğunu öğrendim. Bu adam dediği şahıs Said Nursi. İçimde neredeyse, tercüme ederek söylüyorum, bir tiksinti duygusu oluştu. Sevemedim diyen bir adam Bütün cemaatinin altyapısını, tabanını, zeminini Said Nursi üzerine kurdu. Fakat biraz amiyane bir betimleme yapayım isterseniz. Hani evcil bir hayvanı akşam kendi ağılına sokamazsanız ona bir yonca monca tutarsınız elinde, gel kızım, bizim Giresun tabiriyle gel kızım gel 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 diye içeri atarsınız. Cemaati içeri atmanın yolu Said Nursi ve Risale-i Nur'dan geçiyor. Önce hareket buradan başladı ve ondan sonra arka odayı aldıktan sonra başka bir... Şimdi bu yapının en karakteristik özelliği nedir diye sorarsanız, her, sosyoloji değişken ve akışkandır. Sosyolojinin değişkenlik ve akışkanlığını o kadar iyi okuyabilen bir kabiliyet var ki, her yeni akışkanlıkta kendini o yeni duruma hemen intibak ettirebiliyor ve o yeni durum içerisinde yeniden kendini tanımlıyor. Dolayısıyla bakın, bin dokuz yüz seksen önceki Fethullah Gülen'in söylemlerine yansıyan devlet, millet, vatan retoriğine bakarsanız hiçbirimiz on beş Temmuz travmasını yaşamış bu ruh halimizle bile eline su dökemeyiz. Kitaplar ortada, bakın. Vatan, millet Sakarya'nın en güçlü retoriğidir dersiniz. Ben, ben kendimden şüphe ederdim. Yani bu vatana karşı ben ihanet edebilirim. Ondan etmezdim. Kaldı ki seksen öncesi dönemlerde cami ile kışla arasında bir didişme vuku bulacak olsa kesin hiç kışladan yana taraf olur. Zaten Komünizmle Mücadele Derneği hikayesi bunu gösteriyor. seksen darbesinde Eylül'de darbe oldu, Ekim'de Sızıntı dergisi. İlginçtir, o derginin ismi de ilginç. Sızıntı dergisinin Ekim sayısında imdadımıza bir Hızır gibi yetişen Mehmetçiğe selam duruyoruz diye son karakol yazısını yazdı. Ve size şunu söyleyebilir miyim? Bir empati kurun ve bunu söylediğimi anlamaya çalışın. Bu adamın ne olduğunu anlayabilirsiniz. bin dokuz yüz yetmiş bir yıl. Bu zatın yaşı yirmi bir. Kendisi Bornova gibi veya bizim Giresun'un Develi kasabası gibi bir yerde kasabada vaizlik yapan biri. Zinhar yanlış anlamayın. Vaizliği ve kasaba kavramını küçümsemiyorum. Bir çap anlatmaya çalışıyorum. Bir kasaba vaizi bir gün Ankara'ya geliyor. Ankara'da Vehbi Koç ve dönemin MİT Müsteşarı Fuat Doğu'yla saatlerce özel olarak konuşuyor. Hadi kalkın bakalım isterseniz bir kasaba vaizi gelsin Başbakanla, Hakan Fidan'la, bakalım kaç ayda randevu alabiliyor.
Bu adam o gün adamın hikayesinin kesinlikle Soğuk Savaş dönemi NATO Varşova Paktı arasındaki bir hesaplaşmada Türkiye'de çok başımızı ağrıtan Kont, Kont Gerilla gibi, Gladio gibi yapıların din ayağının ihalesinin üzerinde olduğu kanaat taşıyor. Başından beri ne iş yaptığını bilen biriydi. Şunu söyleyebilirim. Ne dedim? Her yeni duruma intibak. Erbakan Hoca'yla herkesle kanı tuttu. Herkesten kan alıp verdi. Bir Erbakan Hoca'dan almadı. Hoca da ona vermedi. Ben Erbakan Hocacıyım bu konuda. Galu beladan beri. İsmail Ağa cemaatinin bile hani cübbesi, sarığı vesairesi o bile bizden, bizim mahallenin çocukları gibi geldi. Bunlar bu kadar beyefendi jargonuyla, kravatlı olmalarıyla, efendim iyi okullar bitirmiş olmalarıyla arza endam etmelerine rağmen ben sevmedim. Sevemedim. Dedim ki bu, bunlar bizden değil. Kitaplarını okudum. Kalbin Zümrüt Tepeleri. E, Cübbeli'nin kitabında okuyorsunuz. Bakıyorsunuz hep içi tamamen beğenmediğiniz içerikte olsa bizim kavramlara benziyorlar. Bunların kavramları da benzemiyor. Bunların internet adreslerinin isimleri de benzemiyor, linkleri de benzemiyor. Bu garip bir yapı. Dolayısıyla bu garip yapıyı dini açıdan analiz edersek en uygun kavramın senkretik olduğu kanaatindeyim. Senkretizm farklı kültürel unsurları alıp çok güzel şekilde kolajlayıp fakat desen, öyle bir desen oluşturursunuz ki göze batmaz. Bir yamalı bohça durumu arz etmez. Yamalı bohçalı haline biz eklektizm deriz. Bu senkretizmdir. Bu çok farklı unsurları kendi bünyesinde eritmiş ve kendine özgü yeni bir ürün geliştirmiştir. Haşhaşiliğin bildiğim kadarıyla isim babası benim. Çünkü doktora da batıniliği çalışmıştım. iki bin on üç yirmi beş Aralık tarihiydi. Ben o yazı aslında dershane kıyameti koptu. Ben yazıyı yazdım. Yani fırsat bu fırsat. Bu zamana kadar söyledim. Bana nifakçı demişler. Ha işte, ah şimdi yeri geldi dedim ama Mustafa Karahanlıoğlu hocam gene bu yumruğu ilk biz vurmayalım dedi. Yani belki bu sular durulur dedi. Ben yani on yedi Aralık'tan bir ay önce yazı yazıp kıyamet kopmuştu. E haşhaşi orada geldi işte. Şimdi anlattığınız hikaye Kemal Sayar hocamın, bakın üzülmeyin, burada yatan mevta meyyit bile benim mübarek kurşunu şerifimle öldü, cennetlik oldu diyecek bu manyaklığı, bu sapkınlığı üreten zihin ancak bir, bir, bir afyonlanma, bir, bir, bir haşhaşilik kavramıyla ifade edebilir. Bu kesin inançlılık ve mutlak sadakatlilik bizim gelenekte haşhaşiliğe benziyor.
Cemaatin, artık cemaat her neyse, cemaatin e, eğitim alanındaki faaliyetleri, özellikle genç dimaları ve zeki çocukları avlama ve dünya ölçeğinde genellikle eğitim alanına yatırım yapma özellikleri ve meziyetleri itibariyle birebir neredeyse Cizvitlere benziyor. İlginçtir, Cizvitlerle bunlar arasındaki Vatikan üzerinden de bir köprü var. Cizvit yapısına benziyor. Bu Mehdiyet ilişkileri, iddiaları, gerek zımni gerek sarih iddiaları bizim gelenekte bunun bizim köyden bile bin sekiz yüz seksen dörtte Hasan Efendi diye Mehdi'miz çıktı ama fakat bizimkiler ufak çaplı şark kurnazlarıydı. Bu daha büyük bir şey. <laughs> Ben Keşaplıyım, evet. Şimdi hem de köyündenim ya. Şey, Hadiye Hanım'ın e, do, yüksek lisansta çalıştığı bir konu var. Kadiyanilik. İngilizlerin Hindistan'ı işgal ettiği dönemde İngiliz siyasetine ram olup tabir caizse Müslüman kitleyi bir kalemde satan Gulam Ahmet Kadiyani'nin üslubuna, tarzına ve siretine benzer. Dikkat edin, Türkiye'de bu zat sürekli kazanan ata oynamakla mamul. E, onun için Erbakan Hoca'yı da sadece kan uyuşmazlığı değil, sen de gelecek vaat etmiyorsun. Gelecek vadeden ata oynadı. Herkesle flört etti. Ve bu yönüyle Şia'da çok söylem düzeyinde nefret diliyle andıkları Şia'nın muta nikahı e, prosedürünün cemaat düzeyinde en iyi edip eyleyen ve tatbik eden cemaat budur. Muta nikahı biliyorsunuz. Bir hanımefendiyle belli bir ücret ve vade karşılığında evlenilir. Vakit bulunca boşanma prosedürüne ihtiyaç kalınmadan siz sağ ben selamet ayrılınır. Hiç öyle bir tapu, sicil, mahkeme yoktur. Yani muvakkat evlilik dediğimiz. Bunun da bütün evlilikleri muvakkat olmuştur. Ecevit'le öyledir, Tansu'yla öyledir, şununla öyledir, bununla öyledir. Yani şimdi buradan baktığınızda Türkiye'de güçlünün yanında yer aldı, güçsüzü dışladı. Türkiye'nin dışına adım attığındaki adım atma safhası bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sürecidir. Papa'ya arz edeceğim. Papa ile ilgili ifadelerine Allah için bin dokuz yüz seksenlerde doksanlardaki vaazlarında bakın. Dünyadaki yılanın, şeytanın başı Vatikan'dır diyen adam doksan sekizde mektup ibraz etti. Efendi Ali Cenapları Hazretleri, sizin misyonunuza, evrensel misyonunuza hizmetkar olmaya geldim.
Böyle bir kimliksizlik, böyle bir şahsiyetsizlik, böyle bir edepsiz, hayasız bir insanla karşı karşıyayız. Bence belanın püsküllü olması bu tipsizlik, bu karaktersizlik ve bu kimliksizliktir. Cemaat meselesine gelince arkadaşlar, bu cemaatin bu kadar maliyeti ehl-i sünnet kelamının teorisinin yetersizliği falan değil. Ehl-i sünnetten eğer FETÖ çıkıyor olsaydı sürekli tarih boyunca FETÖ'lerle karşılaşmamız lazımdır. Ama tarihin bütün yüz akları ehl-i sünnet geleneği içerisinden geliyor. Bunu kalkıp da bir mezheple hesaplaşmanızı bu vesileyle şey yapmıyorum. Şunu söyleyebilirim. Son cümlem bağlı. Bu tür merdiven altı yapılar ve denetlenemeyen kontrol dışı yapılardan kurtulmak istiyorsak, ben Cumhuriyet döneminin başlangıcındaki dini alana tazyik vesaire bunları sosyoloji hikayeleri onları geçiyorum. Durum şudur, çözüm. Bir, cemaatler olacak, olacak. Çünkü insanların dini algı ve meşreplerine tahdit koyamazsınız, faşist olursunuz. Yani ne demek? Benim meşrebim gibi inan, benim meşrebim. Şunu yapabiliriz. Açık kimlikte olacaklar. Alanları baştan belirlenecek. Milletin çitine, çubuğuna, bağına, bahçesine atlayıp zıplamayacaklar. Devlet kontrol edecek ama sizin tercihiniz ne derse ben bireyselleşmeden, birey olmaktan, dinimi de Allah'ımla birebir sağlıklı bir zeminde aklımla, izanımla, okuduğumla, yazdığımla kendi yolumda yürümekten tarafım. Elbette ki cemaat olacağız ama arkadaşım Allah birin bir olduğunu anlatmak için de Fethullah'a sormak zorunda değilim. Bireyselleşme, son cümlemi söylüyorum. Bu yüzden dini alanın hala bütün kusurlarına, bütün küsürlerine, bütün sorunlu taraflarına rağmen, bütün tembelliğine rağmen, bu tembellik kelimesi ilahiyata dairdir, hala en güvenilir kurumları İmam Hatip, İlahiyat Fakülteleri ve Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Sebebi nedir? Karşımızda bir açık kimlik vardır. Kusuru varsa tolere edilebilecek program tatbik edersiniz ama bunlarla, bu mafyatik yapılarla uzlaşma imkanımız yoktur. Teşekkür ediyorum. Çabuk bitti ama vallahi.
Evet. Dinlemek için çok sağ olsunuz hocam. Zaten kanallarda da tüketebiliyorsunuz. Konuş konuş bitmiyor bu şey. Çok teşekkür ediyoruz. Yani istifade ediyoruz ama e, ne yazık ki elimizdeki mahdut bir süre var. Ondan